Selamlar dostlar, ben Deniz Pattis Lord. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival 1.16.5 7. bölüm. Evet, 7. bölümle birlikteyiz. Tekrardan merhabalar efendim. Bir sürü görmüş olduğunuz gibi kedi var burada. Mars, Mia, Tarçın, Duman, Hades. Yerim lan seni. Rüzgar, Pamuk. Birbirinden tatlı, birbirinden minnoş. Şunlara bakın efendim. Harika ya. Bir dahaki bölümlerde bunlara özel evler yapalım. Buraya bir build yapalım bunlara özel. Dışarıya. Tamam, güzel. Gençler selam. Çok tatlılar ya. Bugünkü hedefimiz Enderman Farm'ı. Bugün Enderman Farm'ı yapacağız. Enderman Farm'ı yapacağız. Bir de size şeyi göstereceğim. Ben biraz AFK bıraktım Mob Farm'ında. Mob Farm'ından çıkanları göstereceğim. Fakat bugünkü videoda bir adet misafirimiz var. Kendisi şu an burada. Bakın. Tam olarak burada.
Merhabalar.
Selam. Ne haber?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyidir. Mob Farm diyorum ya. Enderman Farm'ını beraber yapacağız. İkimiz ortaklaşa. O zaman hadi bakalım bir Mob Farm'daki çıkanlara bakalım. Ondan sonra End'e doğru yol alırız. Tamamdır. Mob Farm'ına çıkanlara şöyle bir göz atalım. Barut çıkmış baya. Hatta şuradan alayım. Ben en üstte atmıştım hepsini. Bilerek. Buradan toplayalım. En aşağıya gelenleri de toplayalım. Ve bakalım ne kadar barut çıkmış. Burada da var. Neredeyse bir envanter dolusu barut çıkmış. Yaklaşık bir 3-4 saatlik bir AFK. Yanlışım yoksa. Çok iyi. Aşırı verimli bir şey. Bunu mutlaka yapın dediğim gibi. O zaman efendim yine bunun kadar verimli bir farm yapmak üzere. End'de görüşmek üzere. Hadi bakalım. Ve araya küçük bir yer sıkıştıracağız. Buzlu yere geldik. Yolları yapabilmek için hem Nether yolları için hem End'in yolları için bize buz gerekiyordu. Bu yüzden araya bir de buzları sıkıştırdık. Şimdi şurada <laughs> görmüş olduğunuzda güzelce bir eriteceğiz iki kişi. Hadi bakalım, size dış çekimden iyi seyirler.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi koskocaman dağı neredeyse dibe kadar erittik. Çıkan itemleri de göstereyim hemen. Benim üzerimde de var. 2 şalkır. Şunlar bana ait. 2 şalkır dolusu paketlenmiş buz. Üzerinde de biraz var. Muhsin de şu kadar toplamış. 2 şalkır o da. Yine üzerinde falan da vardır onun da. Bayağı bizi bir süre götürecektir bu topladığımız buzlar. İstediğimiz zaman tekrar gelip istediğimiz kadar toplarız. Burası bayağı büyük bir biyom. İlerleyen dağlarda çok daha büyük dağlar var hatta. Şu anlık bu kadar yetecektir. İlerleyen zamanlarda tabii biz bunu bölüm arasında falan portala kadar indiririz büyük ihtimalle. Şimdilik bu kadar efendim. O zaman ne yapıyoruz? Direkt End'e geçip farm yapmaya başlayalım. Selamlar dostlar. Tekrardan geri döndük. End'deyiz şu anda. Direkt farm yapmak için geldik. Malzemeleri hazırladık. Her şeyimiz tas tamam. Şimdi öncelikle biz platformu kullanacağız. Şu ilk End'e geldiğimizde kullandığımız obsidian platformu baz alarak farm'a gideceğiz. Şimdi seçeceksiniz. İstediğiniz yeri seçin. Fark etmez. İsterseniz şu endlerden de olabilir. Sadece çok end'in olmaması gerekiyor. Yani uç noktaları seçin. Ortalardan gitmeyin. Şu taraftan değil de. Daha böyle uç noktalar seçin kendinize. Onun ardından istediğiniz bir yarım blok olur, cam olur, yaprak olur. Üzerinde kimsenin doğamayacağı bloklar. Herhangi birini seçin. Ondan sonra ben yarım blok seçtim bu arada. Şu şekilde 128 blok. Biz 160 gideceğiz. Yani şuraya aşağı yazdım. 160 gitmemizin sebebi şurada görmüş olduğunuz gibi birazcık blok var. Bu blokları kırmaktansa 128 yerine 160 gideceğiz. Mantığı bu. Şimdi 262'ye geldiğimiz zaman oradan devam ederiz. Ve neredeyse 262'ye geldik ve sanırsam aynen 262'ye geldik. Şimdi efendim platformdan buraya kadar üçlü bir şekilde yol çektik. İki kişi olduğumuz için üçlü çektik. Hani hem vakit sıkıntısı yok. İş gücü fazla. Ama siz tekli de çekebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Sadece üzerinde Enderman spawn olmasın yeter. Ayrıca ondan sonra ayrıca değil. <laughs> Bunu çıktıktan sonra bir platform hazırlayacağız kendimize. Bir yukarı çıkıyoruz tam blok haline. Yani üzerine torç konulabilir hale. Ardından biz platformu 7'ye 7'lik yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi şöyle basit 7'ye 7 bir platform yaptık. Ardından tam orta kısmını belirleyin. Bizim orta kısmımız burası. Bir sağa gidin istediğiniz tarafa doğru. Ve şu şekilde 3'e 2'lik bir altı boşlukluk bir yer açın. Ve o altı boşluğa da çiftli sandıklar şeklinde sandıkları dizin. Ardından sandıklara bakacak şekilde uçlarına koyun ve her bir huni ayrı ayrı olacak şekilde diğerlerine önlerine baktırın. Tepeden şöyle görünüyor. Her biri önündekine bakacak şekilde. Tamamdır. Endermenlerin düşüp öleceği yeri hazırladık. Bunun üzerine bir yarım blok çıkıyoruz. Şurayı şimdilik tam blok yaptık. Endermenlerimiz buraya düşecek. Biz bunları buradan öldüreceğiz. Şimdi Endermenleri düşeceği platformu yapacağız. Fakat ondan önce bir şey göstereceğim ben. Bunların düşmesi için, yani etrafa saçılmaması için bir tane tüp gerekiyor. Tüpün içinden doğru buraya düşürmemiz gerekiyor. O tüpü nasıl yapacağız? O tüpü tam bu şekilde 2,5 blokluk bir boşluk bırakın kendinize. Ve burayı hızlı bir şekilde kapatın. Kenarları kapattım korkuluk şeklinde. Burası dar oldu. Dediğim gibi build'ini yaparken burası genişleyecek. Daha değişecek yani. Şu anda geçici. Bir build'ini yapmadan farmı çalıştıralım da bir görelim nasıl çalışıyor onun için yani. Şimdi dediğim gibi bu ortayı kırmıştık. Tekrar ortaya çıkayım ben. Sana gel. Şuradan. Zıpla, shift'e bas. Aynen. Tamam. Ortayı tekrar tam blok yaptık. Şimdi olayımız ne? Olay şu şekilde. Bu köşeleri, köşeler hariç, köşeleri koymanıza gerek yok. Tüp oluşturacak halde koyuyorsunuz. 3 buradan, 3 buradan, 3 buradan, 3 buradan. Toplam 12 cam. Ondan sonra köşelerden istediğiniz bir geçici blok koyuyorsunuz. Ve bir blok boşluk kalacak şekilde, bir blok boşluk kalacak şekilde yukarıdaki platforma kadar burayı çıkaracağız. Şimdi sen bunu yapa dur. Altayım ben sana camları. Ben yukarıdaki platformun orayı yapayım. Tamamdır. Şimdi bunu bir blok olarak sayın. Yani şu yarım blokların olduğu sayı şu tam bloğun 1, 2, 3, 4, 5, 6, 41, 42, 43, 44. Toplam 44 blok yukarı çıkıyoruz. Dediğim gibi hunilerin üzerindeki yarım bloklar dahil. 43 tane iskele koydum yani buraya toplam olarak. Ardından yana açılmamız gerekiyor. Hatta iskelelerle açılayım onu. Şu şekilde 3'e 3'lük bir iskele alanı belirleyin kendinize. Burası bizim endermenlerimizin toplanıp aşağıya düşecekleri boşluk olacak. Şimdi bunu ayarladıktan sonra efendim ne yapıyoruz? Tam blok halinde, bakın yarım blok kullanacağım. Tam blok kullanabilirsiniz, keyfinize bağlı. Ben yarım blok kullanacağım. Bu şekilde üzerine torç konacak halde şöyle burayı yarım bloklarla, hatta üzerinde biraz az kalmış. Sana vermişim. 2 dakika hemen alıp geleyim.
Tamamdır. Tekrardan geri geldim. Şimdi bu 3'e 3'lük kısım, tam şuraya bir torç koyun bu arada. Platformu aydınlatabildiğiniz kadar aydınlatın yaptıktan sonra. Çünkü bir süre burada hiç Enderman spawn olmaması gerekecek. Bunu unutmayın sakın. Neyse, tamamdır. Şimdi yapacağımız platformun ebatlarını vereyim. Bu ortası hariç buradan itibaren 1, 2, 3, 4, 5, toplam 21 blok ileri gidiyoruz. 20 ve bu da 21. Tamamdır. Şimdi 21. bloğa geldikten sonra 4 blok sağa, 4 blok gittikten sonra bir içeri giriyoruz ve 3 blok gideceğiz. 3 blok daha. Ardından bir içeri giriyoruz ve 1 blok, bir içeri giriyoruz, 2 blok, bir içeri giriyoruz, 1 blok. Bu şekilde. Şimdi bunu aynı bu tarafa da yapıyoruz. Yani şu şekilde buraya da göstereyim. 4, 4 açıldık. 1 içeri girdik. 3 açıldık. Bir içeri girdik. 1 açıldık. İçeri girdik. 2 açıldık. İçeri girip 1 açıldık. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir şey oldu. Görüntü oldu. Ok gibi bir şey çıktı. Şimdi bunu yuvarlak yapacağız. O yüzden böyle bir şey yapıyoruz. Şimdi aynısını her tarafa yapalım. Şimdi her yer bitmedi. Çok büyük bir hatamı fark ettim. Şimdi ne yapıyoruz? Buraya geldik ya, 21. blok. 4 blok gittik. 4 daha gittik. Pardon, 3 gittik. İçeri girdik. 1 gittik. 1 gitmeyeceğiz. 3 gideceğiz. Sonra 1 gideceğiz. Sonra içeri gireceğiz. 2. İçeri girip 1. Şöyle bakın ucuca değecek. Burayı da birleştireceğiz. Şekil böyle olacak. Görmüş olduğunuz gibi. Çok özür dilerim yanlış bilgi verdiğim için. Her tarafı uygulayayım. Ondan sonra devam edelim. Yukarıdaki spam yerinin kenarları çizilmiş hali bu şekilde. Şöyle bir daire oluşturdum. Yuvarlak. Şimdi efendim şöyle bir sıkıntımız var ki aşağıda görmüş olduğunuz gibi endermenler var. Gidip bunların doğmasını engelleyeceğiz. Çünkü platform üzeri bildiğiniz gibi şu anda doğabilir halde. Şimdi bunları hem doğmasını engelleyeceğiz hem buraya ışınlanmasını engelleyeceğiz. Nasıl yapacağız? Su. Buraya su döşeyeceğiz. Şöyle koydum. Böyle koydum. Buraya full su kaplamamız gerekiyor. Tabi aşağı düşmeden. Görmüş olduğunuz bütün blokları suyla kaplıyorsunuz.
Aynen bu platformun üzerine tamamen suyla kapladık. Şimdi yoldan da biraz gitmemiz gerekiyor. Yolu da biraz su kaplamamız gerekiyor. Ben şuradan direkt şuraya sınırsız bir su kaynağı yaptım direkt. Kolay bir şekilde. Abicim şimdi senin gitmen gerekiyor. Sen, abi sen niye oraya gittin? <laughs> İyi misin?
İyiyim.
Adam kaza kurşunla gidiyordu ya. Neyse. Şimdi efendim. Burada görmüş olduğunuz gibi tepesi tam bloktu ya. Buranın tepesini tam blok yapamayız. Çünkü 2 blok, 3 blok olduğu zaman Enderman'ler buraya teleportlanabiliyor. O yüzden 2,5 blok yapmak zorundayız. Yani o da şuraya tekabül ediyor. Geri geldim. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir tünel yaptık. Direkt Hunlerin olduğu yere bağlanıyor. Böyle bir şey yapsanız yeter sizde. Tabi biz bu build'i yaparken büyük ihtimalle platforma kadar ilerleteceğiz bu tüneli. Şu anlık akmasa da damlar. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Hızlı bir şekilde. Bu arada şeyler de bitti. Tüpler de bitti. Camlarla. Tüpleri de hallettik. Şimdi sırada yukarısı kaldı. Efendim yukarıyı ne yapacağız? Bu görmüş olduğunuz bütün boşlukları bir dolduralım biz. Burası da bitti. Tamamdır. Şimdi dostlar şöyle bir göstereyim platformu. Böyle bir platform oldu. Yuvarlak. Şimdi şu anda yapacağımız şey tamamen zevki bir şey. O yüzden burayı atlayabilirsiniz. Bir sonraki çit koyana kadar atlayın. Orada aşağıda bakıyorsunuz, görebiliyorsunuz zaten. Çitin olduğu yere kadar atlayın. Şimdi ne yapıyoruz buraya? Dış çekimde sizle bir buraya enderman kafası yapacağız. Nasıl yapıyorum enderman kafasını? Sert ortası hariç her tarafa 8 blok. Full beton kaplıyorum. Sonra piksel art yapıyorum. O zaman size iyi seyirler efendim dış çekimden. Hadi bakalım. Tekrardan geri döndük. Şimdi efendim şöyle bir piksel art yaptık. Enderman kafası. Tatlı oldu. Güzel oldu. Dediğim gibi ah ölüyordum lan.
Ay gidiyordum ha. Neyse. <laughs> Ucuz atlattık. Pixel art yaptık böyle. Bunu geçebilirsiniz. Bunun hiçbir önemi yok. Yapmak zorunda değilsiniz. Normal şuradaki platformu devam ettirebilirsiniz. Biz zaten görmüş olduğunuz gibi, yani en başta gördüğünüz gibi taş komple yaptık. Sonradan bu Enderman kafasını buraya ekledik. Kırarak. Tamamen hiçbir farkı yok. Normal taş da yapabilirsiniz. Sadece güzel gözüksün diye yaptık biz. Neyse. Şimdi farmın bitirici vuruşunu yapmak için ortaya geldik. Bu kenarlara, şu tam orta kısmının kenarlara bakacak şekilde, yani tam şu bloklara bakacak şekilde tuzak kapıları koyduk. Ve tuzak kapılarını açtık. Şimdi kapatıyorum. Çünkü build yapacağım. Bunları şu anda kapatın. Endermanler aşağı düşmesi için yaptık bu arada bunu. Onun için kullanacağız. Şimdi bu ortaya geliyoruz. Tam ortaya. 3 blok yukarıya çit. Şimdi şöyle küçük bir güncelleme yapmam gerekiyor. Bu arada maalesef öldüm. Acı bir şekilde. Kanat, yedek kanat. Yedek kanat kullanıyorum şu anda. Kaskım gitti, baltam gitti. Kazmam gitti. İpeksi olan. Onları falan bölüm arasında ben halledeceğim. Zaten buradan sınırsız XP geleceği için herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi çok önemli bir güncelleme. Efendim, çok büyük bir hata yaptım ben. Onu düzelteceğiz hemen. Burası 3 blok yüksek dedim ya. Ha işte o 3 blok yüksek değil efendim. O 4 blok yüksek olacak. Çıkıyoruz. Sonra destek bloğu alıyoruz. Çitin üstüne bir tane tam blok. Tam bloğun istediğiniz bir tarafına bir çıkıntı, tam tersine de bir çıkıntı. Yani şöyle 1'e 3'lük bir tam blok. Onun üzerine ray. En son rayların etrafını kapatacağız. Aynen şu şekilde. Şimdi bunu yapmamızın sebebini hemen açıklıyorum. Biliyor musunuz? Bilmem. Bilmiyorsanız hemen söyleyeyim. Enderman'ler bu Endermite'lara, yani inci attığımızda bazen çok düşük bir olasılıkla mor mor bir şeyler spamlanıyor. Şu an ekranın bir yerine koymuşumdur ben. Zaten birazdan da göreceğiz. Ha, bu yaratıkları sevmiyorlar. Nefret ediyorlar. Gördükleri yerde böyle saldırıyorlar direkt. Biz de bunu kullanarak bu farmı yapacağız. Şimdi şu şekilde 2 blok yukarıya çıktım. Çünkü inci kullanacağız ya şu anda. Hem biz dışarı çıkmayalım, hem Endermite spawnlandığı zaman dışarı çıkamasın, içeride hapsolsun diye. Bu şekilde bir görüntü. Ondan sonra içeriye sürekli inci atmaya başlıyoruz. Bu arada zırhınız güzel olsun. Aklınızda bulunsun. Mesela benim şu an tüy düşüm yok. Çok can çekişeceğim. Biraz fazla yemek harcayacağım falan. Ama sıkıntı yok. Zırhım iyi. Bu şekilde çıkana kadar deniyorsunuz. Canınıza dikkat edin bu arada. Aa, çıktı. Çıktı çıktı, süper. Hemen yukarıya attık. Gördüğünüz gibi içeride Endermite var şu an. Yemeğimi yiyeyim. 3 canım kaldı.
Bu Endermite. Şu mor herif. Minicik bir şey görmüş olduğunuz gibi. Silverfish kadar minicik bir şey. Endermanler bunu gördüğü zaman çok sinirleniyorlar ve direkt buna saldırıyorlar. Biz de farmda bunu kullanacağız. Şimdi yok olmaması için kesinlikle buna isim vermeniz gerekiyor. Unutmayın sakın. İsim de nasıl vereceğiz? İsim etiketinden paratoner. Şöyle bir isim koydum, paratoner diye. Hop. Paratoner ismini aldı. Şimdi yapmamız gereken şey dibine vagon koymak. Vagona binmesini sağlamak. Tabi arkadaş biraz inatçı çıktı. Ne oluyor şu an? Lag oluyor. Neyse, sıkıntı yok. Koyduktan sonra ittirin azıcık. Direkt vagona binecektir zaten. Tam ortaya getirmeniz gerekiyor. Şurayı kırdım. Şimdi bunu ortaya doğru ittireceğiz. Burayı kıracağız. En son buraya koyduk. Gördüğünüz gibi tam ortada. Şimdi ne yapıyoruz? Bu kenarları, artık bu hiçbir yere kaçamaz. Kenarları kırıyoruz. Kenardaki tam blokların hepsini kırdım. Atlayın aşağı. Şu blokları temizleyin. Ardından tek yapmanız gereken şey bunun altındaki tam bloğu kırmak. Görüntü bu. Şöyle göstereyim. İçinde Endermite var. İsim verdik. Unutmayın, isim kesinlikle lazım. 3 blok çitle yukarı çıktık ve çitin üstünde duruyor şu anda. Altındaki vagonla birlikte. Farm bitti. Şimdi farmın çalışması için tek bir şey kaldı. Buradaki meşaleleri alacağız. Kıracağız hepsini. Bir de şu ortadaki iskeleyi kıracağız. Ayrıca sakın unutmayın. Şu tuzak kapılarını açacağız. Mantığını anlatıyorum hemen. Endermanler spamlanıyor. Bunu görüyorlar ve buna saldırmaya gidiyorlar. Saldırmaya gittiklerinde burayı yürünebilir bir blok olarak sayıyorlar tuzak kapılarını ve yürümeye devam ediyorlar. Fakat bunlar açık oluyor. Yani burada iskele olmadığını düşünün. Şu şekilde geliyorlar, hop aşağı düşüyorlar. Aynı benim düştüğüm gibi. Farmın çalışma mantığı bu. Şimdi iskeleleri yavaş yavaş, tabi yavaş yavaş dedim de bayağı çatır çutur kırdım. İskelelerle işimiz kalmadı. İskeleleri temizleyin. Aşağı indiğimizde burayı da yarım bloğu çevirin. Azıcık incim varmış. Şuraya inci atayım. Ender, şunu giyeyim de aşağı aşağı düşerim. Tamam. Şu anda farmımız hazır. Yukarı çıkıp tek iş bu meşaleleri kırmak kaldı. Hemen onu da halledelim. Evet, bakın görmüş olduğunuz gibi hop aşağı doğru düşüyorlar şu anda. Başladı bile. Buradaki meşalelerin hepsini temizlediğimizde farm full veriminde çalışacak ve biz aşağıda duracağız. Yukarıdan tepemize Enderman yağacak. Hadi bakalım. Ve bu da son. Kırdık. Görmüş olduğunuz gibi orada bekliyor. Diğerleri onu ittirecek. Bakın bu şekilde aşağı düşecek hepsi. Tamamdır. Aşağı inebiliriz bize. Gel Muhsin. Görmüş olduğunuz gibi bekliyorlar orada. Bakın. Tam bir vuruşluk canları kalıyor burada.
Gel gel. Bak. Nasıl?
Mükemmel.
Çok iyi. Aşırı verimli. Süper verimli. Çok kolay yapması. Sadece biraz blok, tam blok gerekiyor. Çatıyı, yani şu spamlanabilecekleri bloğu yapmak için. Bu arada aşağıdan da böyle görünüyor. Çok iyi. Güzel oldu bak, bu Enderman kafası oraya çok tatlı.
Düşmeye devam ediyorlar.
Efendim?
Düşmeye devam ediyorlar.
Aynen.
Halen daha.
Burada çok fazla XP kazanacağız. Hatta ilk siftahı yapıyorum ben.
Buyur önden.
Ve vurdum. Çok iyi ya.
O 23 oldu direkt.
Direkt zırhı fullledi ha neredeyse. Bakın bir daha vuruyorum. Görmüş olduğunuz gibi gelen XP 21'dim, 25 oldum. 26 oldum. 27 oldum. Gördüğünüz gibi her vuruşta XP seviye atlıyoruz. Aşırı verimli bir farm oldu bu. Arkadaşlar bunu da mutlaka yapın. Diğer yaptığımız farmlar gibi bu da aşırı verimli. Mutlaka yapın efendim bunu da. Peki artık bunu yaptığımıza göre burada AFK kalırız. Biz seviyemizi hallederiz falan. Tamirlerimizi yaparız. Burası bitti. Bu kadar. Farm görüyorsunuz akıyor, akıyor. Şu verime bakar mısınız? Mükemmel bir şey. Evet. Bütün bölümün sonucu olarak şu arkamda görmüş olduğumuz şahane farmı yaptık. Buraya küçük bir kitaplık attık. Dediğim gibi öldüm. O yüzden kitap falan basıyorum şu anda. Ben bir dahaki bölüme kadar kendimi toplamış olurum. Netherite setimi fulllemiş olurum. Falan. Yani eksiklerimi hepsini tamamlayacağım. Şimdi efendim bu güzel farmda emeği geçen sevgili Muhsin'e, Eprenşi ve sevgilerimizi ve teşekkürlerimizi sunuyoruz. Söz sizde efendim.
Asıl ben teşekkür ederim. Bu build'i yapmama ve en önemlisi de şu Enderman kafasını yapmanda büyük bir katkın oldu. Teşekkür ederim. Bu kadar.
Ne demek efendim. Şimdi dostlar o zaman bölümü burada noktalayalım. Gel bakalım şöyle. Beni izlediğiniz için, bu güzel farmda bana birlikte destek olduğunuz için size sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum efendim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şöyle bir like atmayı unutmayın. Bir de abone olursunuz. Cansınız, canansınız efendim diyorum. O zaman görüşmek üzere bir sonraki videolarda. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın efendim.